NTV Spor. Galatasaray'da 3 isim ilk kez. Galatasaray, Süper Lig'in 10. haftasında Yukatel Kayserispor'a konuk oluyor. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, Kazımcan Karataş, Juan Mata ve Mauro Icardi'yi 11'de görev verdi. Bu üç isim bu sezon ilk kez bir maça 11'de çıktı. Mertens, sol kanatta, Juan Mata ise 10 numara pozisyonunda görev aldı. Icardi ise forvette, konuk ekibin gol umudu olarak sahaya çıktı. Galatasaray'ın bu sezon oynadığı ilk 8 maça da 11'de başlayan Kerem Aktürkoğlu, ilk kez yedek soyundu. Kerem Aktürkoğlu, Antalyaspor, Giresunspor, Trabzonspor, Kasımpaşa ve Adana Demirspor maçlarında 90 dakika sahada kalmıştı. 23 yaşındaki sol kanat, Ümraniyespor maçında 65, Gaziantep FK maçında 45 ve Konyaspor maçında ise 87 dakika görev yapmıştı. Galatasaray'ın Kayserispor maçı 11'i ise şöyle: Muslera, Boey Nelsson, Abdülkerim, Kazımcan, Torreira Midjö, Yunus Mata, Mertens, Icardi. Galatasaray'ın yedekleri: Okan, Dubois, Kerem Aktürkoğlu, Seferovic, Gomis, Berkan, Rashica, Sergio, Emin, Barış Alper. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.